Survivor'da kim elendi? 2 Haziran Salı Survivor 2020 ünlülerden elenen kim oldu? Sürpriz isim. Survivor'da elenen isim belli oldu. Ekranların en çok izlenen yarışması Survivor 2020'de heyecanlı bir konsey ekrana geldi. Survivor'da ünlüler takımı, 4 dokunulmazlık oyununu kaybetmiş ve tüm takım eleme adayı olmuştu. Ünlüler takımından yarışmaya veda eden isim, SMS sıralaması sonrasında açıklandı. TV8'in her bölümü ile ayrı bir heyecan yaşatan programı Survivor 2020'de adaya veda eden isim belli oldu. Survivor'da geçen hafta bayram nedeniyle eleme yapılmamıştı. Ünlüler ile gönüllüler, 4 kez dokunulmazlık oyunu oynamıştı. Bu oyunlarında hepsini kaybeden ünlüler ise son kalan 4 yarışmacısını eleme adayı göstermek zorunda kaldı. Survivor 2020'de yeni bir dönemi başlatacak konsey ile elenen isim açıklandı. İletişim oyununu kazandı. 2 Haziran Salı günü Survivor 2020'nin 95. bölümünde ünlüler ile gönüllüler arasında kıyasıya bir iletişim ödülü oyunu oynandı. Gönüllüler, oyuna iyi başlasa bile oyun içinde yaşanan tartışmalar, duygusal anlar sonrasında ünlüler takımı arayı kapattı ve öne geçti. Yunus Emre'nin sakatlanması sonrasında 3 kişi yarıştıkları iletişim oyununda ünlüler, 10-6 skorla gönüllüleri yenerek iletişim oyununu kazandılar. Ünlüler takımı, iletişim oyununu kazanarak hem aileleriyle telefonda görüşme yapma hakkı hem de Instagram hesaplarına video koyma hakkını kazandılar. Survivor 2020'de ünlüler takımından yarışmaya veda eden isim belli oldu. Pazar günü Ada Konseyi'nde ünlüler takımından Sercan, Yunus Emre, Aycan ve Elif için halk oylaması yapıldı. Acun Ilıcalı, Survivor'ın 95. bölümündeki konseyde SMS oylaması sonucuna göre adaya veda eden ismi açıkladı. Arkadaşları arasında en az oyu alarak Survivor'dan elenen isim Aycan Yanaç oldu. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.